Şey yazmış bak. Adı Barış'mış, saçım uzun olduğu için kız sanıyor beni. Israrla adımı soruyor. Burada da konuşmuşlar da.
Ee,
Bak yazmış ki grup mu yapacağız demiş.
amına koyayım ne oluyor? Ne anlatıyor ya?
Sonra yazmış ki sen ben yatak kuvvet şarap hangisi?
<laughs> Muhabbete bak.
Sonra hangisi aşka diyor. Birisi. Ben bunu niye sana atmıyorum ki <laughs> burada söylüyorum.
Oğlum bu kadar açıklayacağını harbiden posta atsaydın şimdi okuyup bitirmiştim amına koyayım.
Sonra engelliyorum.
Neyse ciddiyet kardeşim, Fortnite başladı. Bütün her şeyi kenara bırakma vaktim geldi. Abi ne kadar güzelleşmiş oyuna bir bakar mısın ya? Eskiden böyle atlama zıplama yoktu oğlum. Fortnite'ın değerini bilin.
Şey yoktu ya. Parkuru. Bizim zamanımızda parkur yoktu Fortnite'da.
Kanka şu korsan korsan koyuna mı atlasak?
Tabancayla bir vakit alma.
Şeyin nasıl kanka? Marker pembe. Sert erkeklerin markerı.
En sertinden. Bu arkadaki
Burası... Ha.
bizim çatıştığımız yer, evet. Adam geliyor bu arada.
Kanka sen ne dedin az önce amına koyayım? Ne dediğini unuttum ya.
Rus askeri işte havaya bakıyor. Havada işte şey diyor. Nedir o? Mavi otobüs gören Rus askerleri diyor.
Amına koyayım ya. Ben yakalayamadım ki mevzuyu o yüzden.
Dostum orijinalini bulursam şey yapayım sana da.
Kanka ne oluyor lan?
Ben zıplıyorum bir yerden bir yere de.
Kanka önüme sandık çıktı amına koyayım.
Şimdi şu an.
Kanka ne oluyor? Biri geldi, biri geldi. Burada.
N P C değil mi o?
N P C değil oğlum.
Ben de silah milah da yok. Ben de dur geliyorum. Bıçak atarım artık.
Zıpladı lavuk kaçtı gitti Allah, yakalayamadım. O lavuğu yakalayamadım ya, o kadar üzüldüm şu an. Lan pompalı tüfek çıkmış.
Bombalı.
Kanka gel yemeğe gidelim. Gel yemeği de güzel. Ha lavuk burada burada. Gelmiş geri gelmiş.
Evet. Mesut.
Bak şimdi lavuğa ne yapacağım? Ananı sikeyim.
Oğlum niye milleti <laughs> kaçırmaya çalışıyorsun?
Kanka öldüm <laughs> amına koyayım öldüm.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim ya.
Ya oğlum manyak mısın ya? Millet niye tutup şey
Kanka bu piçi yakalayamadık bir türlü ya. Yakaladık sen düştün bu sefer. Sakat oldu yani.
Zırhını kırdım da adamda pompalı vardı, vurdu beni.
Arkadaşı da nasıl yetişti amına koyayım ya.
Vallahi. Bize de böyle biri lazım. Hayatımıza. Direkt yani. Dedi ki beni tara.
Korsan Korsan koyuna bir de atlamayalım ya. Psikolojim bozuyor oraya atlayınca amına koyayım.
Zaten geçen sefer de orada öldük.
Yine orada öldük.
Hadi hadi.
O kadar low'da oynuyorum ki amına koyayım. Sonradan yükleniyor her şey ya. Ayıymış bu, şimdi fark ettim. Ben de bu ayının bir yerine girmemiz lazım amına koyayım. Neresine gireceğiz?
Hacı bir yer biliyorum ama.
Kanka kafası kafası varmış.
<laughs>
Şey yani. Üst taraf kanka. İyi lan. İstediğim silahlar çıktı bana. Bir pompalı bir de tüfek çıktı yeter. Bu müzik ne kanka? Top müziği çalıyor. Nereden çalıyor? Buradan mı çalıyor?
Gel bakayım yanıma.
Ha, buradan çalıyormuş.
Gel buraya.
Kanka kır şunları ya. Ne oluyor lan?
Oğlum ne bok harcıyor mermi.
Kanka müzik kesildi. O kadar rahatladım ki. Amına koyayım sana anlatamam şu an. Ama mermim az kaldı ya.
Hı.
Şu tren yolunu takip edelim mi? Onun sikim ne oluyor lan?
Şey düşüyor lan.
Bu ayda hiçbir sik yokmuş ya. Buradan aşağı düşsem kesin ölürüm ya. Dur mallık yapmadan gidelim kanka en iyisi. Şu şeyin içinde ne var kanka? Sür diyor. Kanka onunu sikeyim. Kanka şuna binsene. Çabuk çabuk şuna bin.
Bir dur amına.
Kanka gidiyorum ben. Abi Fortnite işte ya.
Bu ne?
Oyun bu amına koyayım ya.
<laughs> Bu ne?
İşte bu yüzden Fortnite oynuyoruz kanka.
P U B G'de var mı böyle bir şeyler?
Hiçbir oyunda bulamazsın. Hiçbir oyunda. Bak bu da yavaşlıyor. Adrenalin biraz veriyor sana. Bir daha sonra bak amına koyayım. Şu an kanka adrenalin en yüksek seviyede. Ama inmek istiyorum yeter artık. Dur.
<laughs>
Dur dur inmek istiyorum. Vallahi ineceğim. Ben burada burada loot vardır kanka.
Vallahi ineceğim.
Demek ki buranın esprisi de buymuş yani. Şans eseri çözdük. Oğlum bir sandık sesi geliyor ama o sandığı bir bulursam.
Pompalı lazım mı?
Pompalı var kanka.
O sandığı bir bulursam var ya.
Buldum. Şok dalgası bombası.
Şok dalgası bombası.
A bir Türkçe. Kanka pompalı lazım mı? <laughs> Aynı soruyu ben sana soruyorum şimdi. Yine top müziği çalmaya başladı kanka ya.
Evet öyle. Sniper istiyor musun? D M R.
Kanka ortama bak çabuk. Diyamar, nerede Diyamar? Bir dakika.
Kodladım.
Kanka gel ortamları yakala gel. Şu sandığı bir bulayım. Gel kanka ortamlara bak.
Kahraman olmaya alışıyorum. Köklü bir değişiklik. Evet. Paralı asker işe alan var mı? Gel kanka.
Yakışır. Bana şunu verdi bak.
<laughs> Buna koyayım. İyiymiş lan o. Üstüne karşına böyle yapan bir adam var.
Bu bir şey galiba. Kazandığın oyunları gösteriyor da malum bizim bir olunca.
Nasıl bir oğlum, biz iki defa kazandık.
Bilmiyorum, az önce verdi işte, az öncekiyle birlikte bir oldu.
Peki ne D J'lik yapamıyorum? Ş- şunu vurunca bir şey oluyor mu?
Bunları öldürmemiz yok mu?
Olmuyormuş. Bomba vardı kanka. Dans bombası falan bir şeyler yazıyordu üstünde.
O dans bombası iyi bu arada.
Adamı dans mı ettiriyorsun?
Atıyorsun, e, atıyorsun patladığı yerde işte adamı dans ediyor. Gel buraya gel buraya. Bak bak bak, hareketi izle, hareketi izle. Görüyor musun? Bak şimdi bak bak. Üf.
Onu aşağı doğru yapsan daha seksi olur bu arada.
Merdiven
Dur şunu kırayım.
nasıl dans ediyorum? Merdiven yukarı kayıyorum. Daha güzel ne olur?
Şu şeyden kaysana, rampadan. Merdivensiz olan yerden. Aşağı doğru. Oğlum Türkçe bir şey söyledi kadın lan. Kanka.
Duymadım.
Muhteşem.
Kanka diyecektim.
Kanka Türkler her yerde amına koyayım ya.
Ya yanına almalık diyorum.
Kanka onunu sikeyim, muhabbete bak çabuk.
Geliyorum.
Bak bana bak neredeyim. Benim girdiğim yerden gel gir buradan beraber atlayalım. Destansı ben çıkaralım. Gel kanka Akanzi bak şimdi ortamlara bak. Bizim ortamlar kanka gel. Nasıl? Çok eğlendin değil mi?
Aynen. Çok seksi. Ben eğlenceden dört köşe oldum.
Köşesizdin normalde yani.
Oo.
Sürekli dubstep çalıyor kanka. Ben buradan <clears throat> çıkmak istemiyorum amına koyayım. Kanka şu portala girsek mi ya? Çok merak ettim amına koyayım.
Almalık değil.
Kanka şunu atlayalım mı? Bak bu fall damage yok bunda. Aa bak bu tutunuyor lan kanka. Oğlum bunun tutunma şeyi var, mekaniği var. Şuraya tutunalım. Ben gidiyorum. Onunu sikeyim. Abi Fortnite bu işte ya. Kanka şaka maka yirmi kişi kaldı amına koyayım. Boş boş geziyoruz yarım saattir. Normalde harbiden on, on kilo olmadan bu kadar kalmayız ya. Köpek balığına vurdum. Kıyıya gelirim. Ananı sikeyim.
<laughs> Yalnız güzel yer.
Arkanda adam var.
Sniper var mı sende?
Adam, arkanda adam var burada.
Sniper mermisi var mı sende?
yüz otuz mermi var. Ama tek atan D M R yok.
O şey D M R mermisi. Tek atan mermisi.
Tek atanın yok maalesef. Adam şurada bu arada gördüm, yine kaçtı.
Al. İki elin var mı?
Daha göstermez.
Şurada.
Vurdum kırk sekiz.
Ah be. Yakında.
Ben rastgele sıkıyorum, ağacın içinden vururum belki.
İki kişiler lan.
Vuramadım hiç. Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Çalışıyorum onlar orada.
Domuza bineceğim ya.
Ha onlar zaten. Lan arkadan geldi. İki kişi hem de.
Neredeler?
Tam arkada. Lan burada da adam vardı. Eyvah.
Pompalı çekelim mi? Geldim.
Sıkışacağız ha.
Birini düşürdüm. Geri geliyor. Kanka düştüm, ben de düştüm burada. Tutturamadın kanka ya. Burada burada geliyor. Kanka ya.
Ah be. Headshot vurdu. Bir elde atak ya. Zaten Çağla gelmedi.
Kanka şu direkt aksiyonun olduğu yere atlayalım, çatışalım biraz ya.
Topsi otuz bir, otuz bir otobüs şoförüne teşekkür etti.
İşte bu yüzden Fortnite oynuyoruz kanka. Burada bir çatışma dönecek birazdan var ya, amına koyayım.
Hmm, burası çünkü.
Kolpaçino kumarhane sahnesi gibi ortalık kan gölü olacak yani. Şu an birisi çıkarsa hiçbir şey yapamam. Altı patlarlar sadece.
Buraya.
Neredesin?
Buraya. Şimdilik idare et onu.
Oo, ben bunu maçı bile bitiririm amına koyayım. Aşağıda mı yukarıda mı anlamıyoruz ki. Ben aşağı atladım. Aşağıda.
Yapıştır yapıştır.
Adam dans etti amına koyayım suratıma bakıp.
Az önce.
Önümde lan adam. Yukarıda.
Nerede?
Sol. Nasıl asist ya? O kadar vurdum amına koyayım.
İşte azıcık şöyle bir oynayalım anasını satayım.
Aynen kanka, biz az önce öyle bir yere atladık ki kimse bilmiyor orayı bence. Yapımcılar bile bilmiyor amına koyayım. Yapmışlar bırakmışlar adamlar.
Şey diyorlar değil mi? Aa böyle bir yer vardı sanki.
Aynen aynen.
Ne yapıyorsunuz?
Sanki ya.
Takılıyoruz kanka.
Fortnite oynuyoruz gel hadi.
Ben de sizi bekliyorum amına koyayım.
dokuz dedik kanka, saat dokuzu geçti bitti.
<laughs>
Hayır, biz Umut'la konuştuk, daha önce de olur dedi. Ben dedim ki sekizle dokuz arası ben
Kanka
Öyle.
müsaitim, fark etmez dedim.
bir saniye kanka.
Aa, resmen bilerek çağırmadınız.
Kanka bir dur amına koyayım ya. Öleceğiz dur.
Ben öldüm zaten.
Oğlum dans ediyorum lan. Amına koyayım.
Ne, sana da o bombayı Çağla dikkatimi dağıttı ya.
<laughs>
<laughs>
Dans ederek öldüm amına koyayım ya.